Sayın seyirciler, Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev vefatının 20. yıl dönümünde Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta anıldı. Azerbaycan Büyükelçiliği'nde düzenlenen anma programında Aliyev'in ülkesi ve Türk dünyası için yaptıkları anlatıldı.
Azerbaycan'ın eski Cumhurbaşkanı ve milli lideri Haydar Aliyev vefatının 20. yıl dönümünde Aşkabat'ta anıldı. Azerbaycan Büyükelçiliği'nin ev sahipliğinde düzenlenen programa Aşkabat Büyükelçisi Togan Oral, diplomatik misyon şefleri, bürokratlar ve medya mensupları katıldı.
Heydər Əliyev hakimiyyətə gəldikdən sonra onun uzaq görənliyi, liderliyi sayəsində Azərbaycan reformlara başladı. Heydər Əliyev bilirdi ki, Azərbaycanda iqtisadi güc olmadan nə ölkənin rifahını sağlamaq, nə də torpaqlarını işğaldan azad etmək mümkün olmayacaqdır. Mən araşdırmalarımda gördüm ki, Heydər Əliyev heç bir zirvə toplantısından geri qalmadı. Çıxışlarında da hər zaman Türk xalqlarını, dövlətlərini birliyə, qardaşlığa, dostluğa dəvət etdi.
Sevgili dostlar, büyük lider Haydar Aliyev'i anmanın en güzel yollarından birinin vatan şairi Bahtiyar Vahapzade'nin unutulmaz dizelerini hatırlamak olduğunu düşünüyorum. Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Bir milletiz, iki devlet. Aynı arzu, aynı niyet. Her ikisi Cumhuriyet, Azerbaycan, Türkiye.
Haydar Aliyev'in mücadeleyle geçen 80 yıllık hayatı 12 Aralık 2003'te sona erdi.